Bugün sizlerle Barolo komutlarında bir tane test efsane deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu efsane çalışırsa, he bu arada elli abone olduk. Unutmayın, unutmadım arkadaşlar. GRAWİTİ Gun grubu, grubunu ay Gun'ı vereceğim arkadaşlar. Ya da şimdi vereyim arkadaşlar elli abone olduğumuz için. Ama önce arkadaşlar ben şey, eski şeyimize girelim arkadaşlar. Komut dünyamıza. Oradan devam edelim. Çünkü orada çünkü biliyorsunuz GRAWİTİ Gun komutu var. O GRAWİTİ Gun komutunu bizim dünyaya taşıyacağız arkadaşlar. Bu biraz kolay olacak diye düşünüyorum. Zaten zaten ay zaten ben benim Türkçe kaydı arkadaşlar. Nerede GRAWİTİ Gun? Gun Gun. GRAWİTİ Gun. Yine alalım. Bu arada ben True'yu neden ekledim bilmiyorum. True'yu eklemesem de olur. Su Ender komutunu da alırım arkadaşlar. Bu arada Ender. Şimdi dünyamızdan çıkalım. Ve buradan maalesef tekrar dünyamıza girelim. Yani bu arada arkadaşlar aramızdan birisi Andrev diye, Andrev diye hatırlıyorum ismi. Kanka sizinle birlikte video çekmemiz için bize gerekenler bir sürüm, sürüm değiştirmem diyorsun. Ama ben sürümü değiştirirsem bu komutlarım gidecek işte. Komutlarımı bitireyim öyle sürümü değiştiririm diyorum. Olur mu? D S neden buradayım ben, Allah Allah. Hemen dünyaya gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen basalım şeyimizi. Ah be, yok burada. O zaman biz yine ekleyelim efekt. <clears throat> A S David Ation beş beş. Sonra on beş. Tamam. Ay dur arkadaşlar, durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi kopya, kopyalayabiliriz. Hop kopyaladık şöyle. Hemen gidelim şöyle arkadaşlar. İnelim hemen. İnebilir miyiz acaba? İn, in, inmek, inmek. İnmek lütfen, inmek. Heh, teşekkür ederim. Şurayı da kapatalım yani, neden böyle oldu? <clears throat> Ama sayı görmeyin.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha da komut yaptım. Bu komutu sonra gösteririm. Ha bu arada bizim yerimiz kalmamış ya. Burada bir sürü komutumuz var arkadaşlar. Bunların hepsi deneme oluyor. Burada yam yamultma komutu var arkadaşlar. Yamultma, yamultma komutu, komutuna on like gelirse diyecek dedim. Şu an sekiz like'da. on like gelirse atacağım arkadaşlar. Neyse biz de nereye yapalım o zaman? Biz de buradan devam edelim arkadaşlar. Ya da buradan devam etmesek mi ya? Çok kararsızım. Neyse buradan devam edelim. Şöyle saatimizi şeyimizi alalım. Böyle koyalım. Öncelikle suydu. GRAWİTİ Gun komutu. Bir tane daha da GRAWİTİ Gun'dan koyuyoruz. Bu GRAWİTİ Gun komutunda arkadaşlar. Bu arada açıklamada açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan gidip kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Hemen şurayı siliyorum arkadaşlar. Böyle deneyeceğim olur mu diye. İşte hemen şeyi koyalım. Salteri. Aktif diyelim. Oluyor arkadaşlar. Aa dur, bu yanlış kopmuş arkadaşlar. Yanlış komut, pardon. Bu komutu yapmıyoruz. Bu komut değil. Bu komutu görüyoruz. Yanında da bu komut. Yine aynı. Bu şey arkadaşlar. Bu bor Ender komutuymuş, pardon. Her yere hinse yaptım ya ok. Şunu iki dakika etkinleştirerek de hepsini toplayak. Etkinleştir. Hemen buradan alalım şeyimizi arkadaşlar. Su okları toplayalım. Heh, bütün oklar, bütün bütün bütün. Gel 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 gel. Gel gel gel, topla gel topla gel. Gel gel bütün komutlara. Öf ya, olmuyor ki. Süper lan. Neyse arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Öncelikle arkadaşlar su kısmını bölüyoruz. Şurası olmalı. Neresi neresi? Ee, neresi oluyor? Galiba şurası oluyor. Şurası. Deneyeceğiz arkadaşlar sözde. Ha, bu arada GRAWİTİ Gun komutunu vereceğim, unutmayalım.
Bakın bakalım olacak mı olmayacak diye düşünüyorum. Aynen olmadı. Evet, GRAWİTİ Gun komutunu verecektim arkadaşlar. Son kralım da artık işe yaramaz. Bu Ender komutuydu. Evet arkadaşlar. Komutumuz var arkadaşlar. Açıklamada linki var arkadaşlar. <clears throat> Oradan gidip kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gel bakayım. Aa, atım sen yere git. Atım dur. At. Sen git. Sen pissin. Atım geri dön. Atım. Oğlum senin yerin neresiydi? İnşallah güzel bir yere koymuşsunuzdur. Hayır. He, buradaymış tamam. Siz deli falan düşmüyorsunuz değil mi? Buraya arkadaşlar patlak oldu. Meteor komutu yap yaparken arkadaşlar istemeden burayı patlatmışım. Gördüğünüz gibi buralar şey oldu. Neyse devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Atamıyoruz arkadaşlar GRAWİTİ Gun'da. Ve atıyorduk arkadaşlar, atabiliyorduk. Ama atamıyoruz çünkü ben şey oldu arkadaşlar, sıkıntı oldu. Ama yeniden deneyeceğiz, deneyeceğim arkadaşlar. Eğer atma komutunu yapabilirsem onu da vereceğim arkadaşlar. Al, ye, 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 ye diye atabiliyor muyum böyle? Atma komutunu vereceğim arkadaşlar bir gün yapabilirsem. Çünkü atma komutunda sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Olmuyordu. Ne komutuymuş ya? Ne bu şey? <laughs> Uçma. Tur eklemeden. <clears throat> Boss verin arkadaşlar. Hemen şuradan yukarı gidelim. beş saniye mi bu? on saniye evet aynen. Şuraya arkadaşlar şuraya gidelim. Su köylü alacağız şimdi. Köylü derken ise tüccarı alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüccarı alabiliyorum. Yeniden uçayım. Bu tüccar da benimle geliyor. Uçma komutunu vereceğim arkadaşlar bir gün. Ya da vermiş miydim hatırlamıyorum. Ne? Geber.
Neyse arkadaşlar. Ay kulağım çınlıyor. İşte gösterdim arkadaşlar. Dur yok tabelayayım da benim için anlamayanlar. Burada Stone Command komutlarımız da var arkadaşlar. Onları da bir gün veririm. Arkadaşlar bu komut GRAWİTİ Gun komutu arkadaşlar. Bu da Ender komutu. Komutu. Ender komutunu vermiştim arkadaşlar. Bu da GRAWİTİ Gun komutu. Ona gecik gecikmesi yok arkadaşlar. Ve geliyorsunuz hop. İstediğiniz kişi böyle alabiliyorsunuz. Bazen hatalar olabiliyor arkadaşlar. Kendinizi ısınlayabiliyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı size atamıyoruz. Ama onları deneyebiliriz arkadaşlar. Yapabiliriz. He bu arada ben bu sefer kapak fotoğrafı yapmak istemiyorum. Sokuyoruz yani kapak fotoğrafı yapmak. Özellikle Barolo yazdığında arkadaşlar direkt videolar çıkıyor. Bundan dolayı şey kapak fotoğrafı düzgün bulamıyorum. Videolardan alabiliyorum bazen. Koyunu şöyle yeri altı. Geber orada. Neyse video bu kadardı işte. He bu arada arkadaşlar.